HAŞMET BABAOĞLU, Trump'a değil, İsrail'e bakın. Dün erkenden klavye başına oturduğumda İsrail uçakları Suriye ve Gazze üzerinde uçuyordu. Sonra kalktılar, Suriye Savunma Bakanlığı'nı vurdular. Oysa hem uluslararası kaynaklar hem de Ankara'daki haber analizcileri İsrail'in Suriye'deki saldırganlığının bugünden başlayarak duracağını seslendiriyorlardı. İsrail ordusunun açıklamasındaki şu ifade çok ilginç. Farklı senaryolara hazırlıklı olduğumuzu gösterdik. Bak sen, Gazze'yi biliyoruz. Kan revan hiç durmuyor. Sabah Gazze'nin orta kesiminde Nusayrat mülteci kampındaki çadırlara işgalci İsrail'in uçakları ateş yağdırdı. Uykusundan uyanan çocuklar kaçışırken hedef oldular, gözünüzün önüne getirebilir misiniz? Hiç çabalamayın. İmkansız. Trump ne yaptı peki? İsrail'den Suriye'ye yönelik saldırıların durmasını istedi. Önemli mi? Bu açıklamanın üzerinde duralım mı? Geçiniz. Trump'a bakmak olup bitenleri anlamamıza yardımcı olmuyor. Çok net. Trump üç aydır Gazze'ye yönelik saldırıların da durmasını istiyor. Sonuçta ne oluyor peki? Söyleyeyim. Netanyahu dalga geçer gibi Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteriyor. O halde İsrail'le Netanyahu'ya bakmak gerekiyor. İsrail'in bölgeye yeniden dizayn verme çabasını ve altında yatan hesabı anlamamız gerekiyor. Bunu tam olarak anlamak istediğimizden emin değilim. İsrail'in hala gerektiği gibi medyada ve kamu platformlarında netlikle tartışıldığından da emin değilim. Yalanla boğuşmak ne zor. Yalanla bir yere kadar diye bir yaklaşım vardır ya, çok yanıltıcı artık. Sosyal medya çağındayız ve yalan durmuyor. Yalanla ilerleyenler durdurak bilmiyor. Dün üfürükçü bir vekil ve üfürük sevenler sosyal medyada toplaşıp Bursa'da bir İmam Hatip Ortaokulu'ndan otuz altı öğrencinin sıfır yanlışla tam puan aldığını iddia ettiler. Gerçek mi? Hayır. Baştan aşağı yalan. Ama kim aldırır? Basit bir Google taramasıyla bulunacak bilgilere kimse itibar etmedi. Oysa Bursa genelinde tam puan alan toplam öğrenci sayısı sadece yirmi kişi. Ve hepsi de farklı okullarda eğitim görmüş çocuklar. Peki şimdi bu yalanın etkisi geçecek ve doğru bilgi yayılacak mı? Ne gezer?